İstanbul'da lise öğrencilerinin kurduğu Caracal Robotics takımı bu kez Hakkari'deydi. Öğrenciler köy okullarındaki minikleri teknolojiyle buluşturdu. Etkinliklere ilgi de bir hayli yoğundu.
Biz sadece robot değil, umut inşa ediyoruz dediler. Köy köy dolaşıp robotik ve yapay zekayı tanıtıyorlar. İstanbul Mehmet Rıfat Evyap Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri sınıfı öğrencilerinin kurduğu Caracal Robotics takımı kırsal bölgelerde teknolojiye erişimi artırmayı amaçlıyor. Öğrencilerin Caracal STEM kamyonu bu kez Hakkâri'nin köy yollarındaydı. Ekip Şemdinli ve Yüksekova'da 5 gün boyunca 10 köyde robotik, yapay zeka ve teknoloji üzerine sunumlar yaptı.
Buradaki bulunmamızın amacı arkadaşlarımıza ortaokul öğrencilerin robotik eğitimler vermek. Türkiye'de ve Amerika'da düzenli olarak yarışmalara katılıyoruz. Bu yarışmalar sonucunda elde ettiğimiz bilgi birikimlerini de arkadaşlarımıza paylaşabilmek için buraya geldik.
Öğrencilerin de robotik takımları kurması için liderlik ediyorlar. Burada da Şırnak ve Hatay'da daha önce başardığımız hikayeyi Yüksekova ve Şemdinli'de de başarmak için geldik aslında. Öğrencilerimizin hazırlamış olduğu STEM kamyonu projesiyle birçok köye ulaştık.
Proje kapsamında Yüksekova'da 8, Şemdinli'de ise 2 köy okulu ziyaret edildi. Miniklerin de teknolojiye ilgisi bir hayli yoğundu.
İlk önce avukat olmak istiyordum. Sonrasında da değiştirdim. Ben de robot tasarlamak istiyor ve başarmak istiyorum.
Ben bu etkinliği çok beğendim. Robotlar, ben büyüdüğümde robotlar tasarlamak istiyorum. O ablalar gibi bütün okulları gezip bu etkinlikleri yapmayı düşünüyorum.